Herkes hazırsa başlayabiliriz. Evet. Çok değerli basın mensupları, çok değerli bizleri ekranları başında izleyen vatandaşlarımız, aziz hemşerilerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün sizlerle beraber olmanın mutluluğu ve sevinci içerisindeyim. Değerli e, basın mensupları, bugün kısa basın toplantımda birkaç konuya müsaadenizle değineceğim. Birincisi, bir depremzede olarak depremin ikinci yılında bölgemizde yapılanlar konusunda kısa bir değerlendirme yapacağım. İkincisi, dijital gündem ve dijital mecralar komisyonumuzun çalışmaları hakkında çok kısa değerlendirmelerde bulunacağım. Ve yine TÜSİAD tarafından yapılan açıklamalar üzerine ve Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki ön seçimle ilgili birkaç hususu çok özetleyerek ifade etmeye çalışacağım. Değerli basın mensupları, öncelikle şunu ifade etmek isterim. Deprem bir ulusal güvenlik sorunudur. Deprem gündelik siyasete asla alet edilmemelidir. Bu deprem yüz yılın afeti olarak nitelendirilse de aslında bin yılın depremidir. on bir ili etkileyen, on beş milyon insanı etkileyen çok büyük bir afet yaşanmıştır. Ve bu bir deprem değildir, bu bir kıyamettir. Tüm deprem bölgesinde değerli basın mensupları dört yüz kırk beş bin hak sahibi vardır. Ve iki yüz bir bin hak sahibinin evleri teslim edilmiştir. Tekrar ifade etmek isterim. on bir ilimizde dört yüz kırk beş bin hak sahibi vardır. Geçen iki yılda iki yüz bir bin ev teslim edilmiştir. Hatay'a geldiğimizde, Hatay'ımızda ki bu depremin en büyük yıkıma uğrattığı yerdir. Depremin adı Kahramanmaraş depremi olsa da fakat en çok can kaybı yirmi beş bin can kaybı Hatay'da olmuştur ve Hatay'daki yapı stoğunun mevcut binaların yüzde ellisi yıkılmıştır. Hatay'da ise yüz elli beş bin hak sahibi vardır ve kırk altı bin hak sahibinin evleri, anahtarları teslim edilmiştir. Şunu ifade etmek isterim. Vatandaşımızın bize söylediği şudur. Eğer Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmasaydı biz bu evlerimizi alamazdık.
Şeklinde bir değerlendirme bulunmaktadır. Evet, aynen öyle. Eğer Cumhurbaşkanımız olmasaydı, Sayın Murat Kurum'un insanüstü gayretleri olmasaydı gerçekten bizim bu depremin yaralarını sarma konusunda sorunlar yaşayacağımız muhakkaktı. Şunu da ifade etmek isterim. iki bin yirmi beş yılı içerisinde hak sahibi olan tüm vatandaşlarımızın evlerini teslim edeceğiz arkadaşlar. Ve Allah nasip ederse inşallah en son depremzede kendi evine yerleşene kadar çalışmalarımıza devam edeceğiz. Her zaman söyledim, bir kez daha ifade etmek isterim. Depremzedenin derdi bizim derdimizdir ve depremde ölenleri belki geri getiremeyiz ama inşallah deprem bölgesini ayağa kaldırmak için gece gündüz çalışıyoruz. Deprem bölgesiyle ilgili Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'in amacını aşan ifadeleri oldu. Evler yapılmadı denildi. İnsanlar evlerine girmedi denildi. Biz kendisine bir kez daha şunu söylüyoruz. Sayın Özgür Özel, eğer bizlere, AK Parti vekillerine, Cumhur İttifakı vekillerine inanmıyorsan, Hatay'da ne kadar evin yapıldığını Cumhuriyet Halk Partisi milletvekillerine sorabilirsin. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe başkanlarına sorabilirsin, il başkanına sorabilirsin. Siyaset bu kadar ucuz olmamalı ve genel başkan düzeyinde siyaset yapan insanların, Atatürk'ün koltuğunda oturan insanların biraz daha bilgiye dayalı olarak konuşmasının daha doğru olacağını ifade etmek isterim. Sayın Özgür Özel orada hiçbir şey yapılmadı dediğinde deprem bölgesindeki vatandaşlar buna gülüyorlar. Komik buluyorlar ve çok ciddi bir güven problemi ortaya çıkıyor. Ya burada evler yapılmış durumda. Şehrin ayağa kaldırılması için yedi yirmi dört saat seferberlik halinde çalışan insanlar var. Siz hiçbir şey yapılmadı diyorsunuz. Bunu biz milletimizin takdirine bırakıyoruz. Değerli basın mensupları, söz Cumhuriyet Halk Partisi'ne açılmışken Cumhuriyet Halk Partisi hakkında konuşacak değilim. Ama kurultayla ilgili yapılan tartışmaları milletimiz ibretle izlemektedir. Türk demokrasi tarihine ayıplı kurultay olarak geçen bu kurultay fazla söze gerek bırakmaktadır. Bırakmamaktadır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinden siyaset yapan insanların Kurultayla ilgili şaibeleri gündeme getirmeleri, ev alındığı, delegelere ev verildiği, delegelere telefon verildiği, delegelere döviz bürolarının açılıp paraların dağıtıldığı iddia edilmektedir. Eğer bu iddialar doğruysa gerçekten Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu noktaya gelmesi sözün bittiği yerdir. Ve Türkiye'deki en önemli mesele, hep bunu ifade etti, bir kez daha söylemek isteriz. Türkiye'de sahici, gerçek, sokaktan gelen, sokağın nabzını tutan, milletin derdiyle hemdert olan bir ana muhalefete ihtiyaç vardır. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin içine girdiği bu ontolojik kriz gerçekten Türk demokrasi tarihi bakımından ibretliktir. Ve ortaya atılan iddialar. Bu kurultay şaibeli bir kurultaya dönmüştür. Zaten yapılan tartışmalar bunu ortaya koymaktadır. Ve bu yapılan tartışmaların Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinden olması da ayrıca manidardır. Bunu da milletimizin takdirine sunuyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi içinde başlayan tartışma belli ki ön seçim tartışmalarıyla beraber devam edecektir. Devam etmektedir ve Cumhuriyet Halk Partisi kendi içindeki tartışmaları bastırmak, Cumhuriyet Halk Partisi kendi içindeki çatlakları yapıştırmak, Cumhuriyet Halk Partisi kendi içindeki iktidar oyununu kapatmak, Cumhuriyet Halk Partisi kendi içindeki köşe kapmaca oyununu gözlerden uzaklaştırmak için hükümetimize kimi zaman deprem üzerinden, kimi zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi içinde önceki gün Sayın Ali Mahir Başarır'ın AK Parti'yi lanetliyorum sözünü aynen kendisine iade ediyoruz. Kem söz sahibine aittir. Bu sözleri asla kabul etmiyoruz. Ve bu sözler suçunu bastırma psikolojisinin sonucudur. Cumhuriyet Halk Partisi önce kendi içindeki bu köşe kapmaca oyununu, iktidar oyununu sonlandırmalı ve milletin gündemiyle hemdert olmalıdır. Milletin gündemiyle dertlenmelidir. Değerli basın mensupları, şunu da ifade etmek isterim bu vesileyle.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin taburcu olmasını büyük bir memnuniyetle, sevinçle karşıladık. Bir kez daha hocam olan ve benim yetişmemde de emeği olan Sayın Devlet Bahçeli'ye bir kez daha acil şifalar diliyorum. Türkiye'de ve özellikle sosyal medya üstünden ağızlarından kin, nefret dökülen insanların Sayın Devlet Bahçeli'nin sağlığı üzerinden yaptıkları tezviratlar bir kez daha son bulmuştur. Ve kötücüllükleriyle her gün kin kusan insanlar bir kez daha avuçlarını yalamışlardır. İnşallah dualarımız ve milletimizin duası Sayın Devlet Bahçeli'nin sağlıklı olarak daha uzun süre Cumhur İttifakı'nda ve Milliyetçi Hareket'in başında Türkiye'ye ve aziz Türk milletine hizmetine devam etmesidir. Duamız ve temennimiz bu yöndedir. Değerli basın mensupları, sözlerime son vermeden önce şu hususu da ifade etmek isterim. Parti sözcümüz Sayın Ömer Çelik Bey de ifade etti. Ben de bir kez daha Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çatısı altından kayıtlara girmesini isterim ve altını bir kez daha çizerim. TÜSİAD'ın amacını aşan, haddini aşan hükümetimiz hakkındaki sözlerini kınıyorum. TÜSİAD eğer bir sivil toplum kuruluşu ise sivil toplum kuruluşu olarak fikirlerini belirtebilir. Ama geçmiş dönemde hükümetleri değiştirme gibi kendisine bir misyon edinen ve çok bozuk bir demokrasi siciline sahip olan TÜSİAD'ın yirmi sekiz Şubat ruhuyla, yirmi sekiz Şubatçı bir zihniyetle hükümetimize ayar vermeye çalışmasını asla tasvip etmiyoruz. yirmi üç yıldır hükümette olan AK Partimiz vesayetle mücadele ederek ve statükoyla çarpışarak Türkiye'nin normalleşmesi ve Türk demokrasisinin hakim olması için mücadele etmiştir. Çok TÜSİAD'lar, çok vesayet odakları, çok sermaye grupları hükümetimize, AK Partimize, Cumhurbaşkanımıza ayar vermeye çalışmışlardır. Onların nerede olduğunu milletimiz çok iyi görmektedir.
Bozuk bir demokrasi siciliyle hükümete ultimatom vermeye çalışan TÜSİAD'a şunu söylüyorum. Ey TÜSİAD, titre ve kendine gel. Siz kim adına seçilmiş olan hükümetimize muhtıra vermektesiniz? Bunu asla kabul etmiyoruz. Bunun sözlerin arasında bir söz gibi kaybolmasını da arzu etmiyoruz. Çünkü bu mesele çok önemlidir. yirmi sekiz Şubat'ta hükümeti devirmek için Beşli Çete ile beraber hareket eden ve yetmişli yıllarda rahmetli Ecevit hükümetini devirmek için gazetelere ilanlar veren TÜSİAD'ın Türkiye'nin hayrına hiçbir işte ismini görmemekteyiz. Türkiye'de kalkınma meselesinde, Türkiye'nin büyümesi meselesinde, Türkiye'nin iki bin elli üç hedeflerine varması meselesinde, Türk milletinin geleceği meselesinde TÜSİAD dut yemiş bülbüle dönmektedir. Ama hep böyle bir olağanüstü dönemlerde ve hep karanlık sularda balık avlamak arayışında olan bu kurum adında S T K olmakla beraber S T K olmakla hiçbir ilişkisi olmayan bu kurum şimdi yeniden başını çıkartmıştır. TÜSİAD her zaman olağanüstü dönemlerde, darbe dönemlerinde adından söz ettiren bir kurumdur. Hayırdır inşallah. Bizim bilmediğimiz bir uluslararası gündemin sözcülüğüne mi soyunmaktasınız? Bizim bilmediğimiz bir vesayet odağının yeni sözcülüğünü mü yapmak istemektesiniz? Dediğim gibi TÜSİAD'ın bu tavrını asla doğru bulmuyoruz ve milletimize havale ediyoruz. AK Parti'nin muhatabı aziz Türk milletidir. seksen beş milyon vatandaşlarımızdır. Dolayısıyla biz TÜSİAD'a bakarak, Cumhuriyet Halk Partisi'ne bakarak siyaset yapmayız. Biz milletimize bakarak siyaset yaparız. Ve perde arkasında duranları perdenin önüne çıkmaya davet ediyoruz. Kimin adına konuşuyorsunuz? Kimin adına ultimatom veriyorsunuz? Memleketin hayrına olan, milletimizin faydasına olan hiçbir konuda ağzını açmayan insanların Bulanık suda balık avlamak istemelerini milletimizin takdirine havale ediyoruz. Siyaset yapmak istiyorsanız çıkın, bir parti kurun ya da çok istediğiniz Cumhuriyet Halk Partisi'ne üye olun ve orada siyaset yapın. Değerli basın mensupları, şunu bir kez daha ifade etmek isterim. AK Parti olarak biz, Cumhur İttifakı olarak, bir ve beraber olarak Türkiye'nin hedeflerini gerçekleştirmek ve Büyük Türkiye hedefi yolunda çalışmaya devam etmekteyiz. Hem deprem bölgesinde hem diğer konu başlıklarında Allah'ın izniyle milletimizin derdiyle dertlenmeye ve bir sonraki seçimde bir kez daha Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı başkan yapmaya kararlıyız ve bu konuda çalışmalarımız devam etmektedir diyorum. Cuma'nızı bir kez daha tebrik ediyorum. Zaman ayırıp buraya geldiğiniz için bir kez daha hepinize şükranlarımı sunuyorum. İyi günler diliyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.